Selamünaleyküm. Sayın hocalarım, ders takip çizelgesi nasıl çıkarılır? Bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle DİBBYS'ye giriyoruz. Bunları sadece yönetici olanlar çıkarabiliyor. Öğretici konumunda olan öğreticilerimiz yöneticileri aracılığıyla bunu çıkarmak zorunda. Sisteme giriyoruz. D grubunda olanlar kendi sisteminden görebilecekler. EHYS tıklıyoruz. Kur'an kursu hizmetleri, fiziki bina işlemleri, şurada ders takip çizelgesi diye butonumuz var. Bunu tıklıyoruz. Biz bütün il ve ilçelerin tamamını gördüğümüzden biraz sistemimiz geniş ama yönetici konumunda olan kişilerin sadece burada kendi kursları ile ilgili bilgiler var. Bir tane örnek gösteriyorum. Merkez. Şurada 2020'yi seçiyoruz. Ay olarak da şu anda Ekim'in ikinci haftasındayız. Şuradan herhangi bir tane kurs seçiyorum. Bakın buraya tıkladığımızda daha önce çalışan kişiler de dahi birçok kişinin bilgisi çıkıyor. Biz burada Arzu Yarbaşı hocamızın ders takip çizelgesini sadece örnek olarak göstermek için. Şurada haftayı ikinci hafta seçin. Şuraya herhangi bir şey demenize gerek yok. Temel kısa uzun programların tamamı seçilmiş olsun. Raporu göster dediğimizde bu sistem çıkıyor. Şurada şöyle ekranı biraz büyüteyim. Şurada bakın dışarı aktar diye bir buton var. Bunu tıkladığımızda Word ya da Excel, biz genelde Excel formatında çıkarıyoruz. Şuraya indi. Sol alta indi. Tekrar bunu tıklıyorsunuz. Sayfanın açılmasını bekliyorum. Sayfa açıldıktan sonra her tarafı aynı anda görebilmek için şu haftalık bunu silin. Ekranı sığdırabilmek için şunları biraz açarsanız hem daha sayfaya tam sığacaktır, hem daha güzel gözükecektir.
Şu aşağıda sayfa sonu izleme diye bir program var. Bakın bunu böyle yaptığınızda şu mavi işaret görersiniz. Yani bu ikinci sayfaya sarktığını gösteriyor. Buraya giriyoruz. Bu mavi çubuğu tutuyoruz. Şöyle en sağdaki mavi çizginin yanına getirdiğimizde sayfayı bütün olarak almış oluyoruz. Bunu da farklı kaydet şeklinde masa üstüne kaydedip ya da işte yazıcıya göndermek suretiyle direkt bunu yazdırabilirsiniz. Bunun iki çıktı alıyorsunuz. Sonra Müftü Bey'e imzalattırıp bir nüshasını bize, bir nüshasını da kursunuzun girişinde herkesin görebileceği bir yere asıyoruz. Bunu bu şekilde açıklamış oluyoruz. Kolay gelsin.